onuncu Sınıf Kimya Ders Kitabı Cevapları. Anadol Yayıncılık sayfa yüz yirmi üç. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa yüz yirmi üç cevapları. Anadol Yayıncılık, aşağıdaki metni okuyunuz ve yönergeye göre soruyu cevaplandırınız. Asitler ve bazlar pek çok maddeyle tepkimeye girebildiği gibi kendi aralarında da tepkimeye girer. Asitlerin bazlarla verdiği tepkimeler sonucunda tuz ve çoğunda da su açığa çıkar. Bu tepkimelerde asidin anyonu ile bazın katyonu birleşince tuz bileşikleri oluşur. Buna göre aşağıdaki tabloda verilen tuzları elde etmek için kullanılması gerekli olan asitleri ve bazları kutucuklara yazınız. Cevap Ç. Aşağıdaki metni okuyunuz ve yönergeye göre çalışmayı tamamlayınız. Elementler ailesinin çoğunluğunu oluşturan üyelere sahip metalleri, özelliklerine göre sınıflandırmamız mümkündür. Tek başına asitlerle tepkimeye girmeyen metaller soy metal, sadece oksijenli ve kuvvetli asitlerle tepkimeye giren metaller yarı soy metal, bunların dışında kalan diğer metaller ise aktif metal olarak adlandırılır. Hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkimeye giren metallere ise amfoter metal adı verilir. Aşağıdaki tabloda bazı metallerle birlikte bazı asit ve baz çözeltileri verilmiştir. Bunları inceleyiniz ve metallerin tepkime verdiği çözeltilere ait olan kutucukları işaretleyiniz. H N O üç, H iki S O dört ve H C L kuvvetli asit, C H üç K zayıf asit, N A O kuvvetli baz, N H üç zayıf bazdır. Cevap onuncu Sınıf Anadol Yayıncılık Kimya Ders Kitabı sayfa yüz yirmi üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.